Evet. iki bin on sekizde bu yolu çekmiştim. Mezar taşları vardı Osmanlı döneminden kalma. Onlara doğru yürüyeceğiz şimdi. Şöyle bir yoldan gideyim. Çeşme de var bu arada burada. Çeşmeyi unutmamışlar. Şöyle ilerleyelim bakalım. Değişik yollardan gideyim. Alt yoldan, yol üzerinden abim gidecek. Hani alt yol üzerindeki manzara için daha çok abimi takip edebilirsiniz. Gerçi o da çıktı önüme. <laughs> O taşlar orada vardı abi. Aslında o taşlar aşağıda. Evet, buradaki taşlar mezar taşları gördüğünüz gibi.
Zamanından kalma mezarlar bunlar.
Çok eski dönemden, Osmanlı zamanından kalma mezarlar. Şöyle yakından çekeyim. Şurada da aynı şekilde. Böyle mezar taşı çoğunuz görmemiştir diye düşünüyorum. Şöyle bakarsanız birçok mezar taşı mevcut.
Fazla var. Gördüğünüz gibi yerlerde her tarafta çoğu yıkılmış.
Burada da bir kazı mı yapmışlar, ne yapmışlar? Define avcıları geliyormuş zaten buraya hani define aramak için.
Evet, orada bir define olayı olmuş herhalde. Bir kazma yağmalama olmuş gibi gözüküyor. Yukarı kadar bir
Çok değişik abi.
talan edilmiş. Yani bak şu yıkılmış bir tanesi mesela.
Baksana şuraya. Çok değişik. Devam edeyim bakayım şöyle.
Mezar taşı. Belki de bunların büyüklüğü ve bunun önüne
Burada da bir tane artık türbe mi desem ne desem öyle bir şeyler var. Öyle bir yapı var. Orayı da çekeceğim şimdi. Şurada gördüğünüz. Gidelim bakalım oraya doğru. Şuraya ne yapmışlar onu daha yakından bir göstermeye çalışayım. Aha, kazmışlar ama hortum da var hani. Elektrik mi sulama mı? Bir hortum geçiyor. Onun için herhalde. Belki de o bahaneyle kazdılar, baktılar bir şey var mı yok mu, türbe yapacağız deyip. Bilemeyiz yani. Çeşme gerçi, türbe de değil bu ya. Çeşme var burada. Az önce de bir çeşme vardı. Burada da çeşme var. Yazıyor bir yazı, bakalım neymiş. Rasim ve Pedriye hayratıdır demiş. Şöyle yakından çekersek. Öyle bir çeşme. Güzel olmuş tabii, çeşmenin olması iyi burada. Bu yol nereye gidiyor bilmiyorum. Anıt mezarlara şuradan gidiyordu aslında. Şu tarafı da çekeyim, neresi oluyor bilmiyorum. Yani Almalı'ya gelenler bilir zaten burasını. O yüzden şurada da gördüğünüz gibi mezar taşları mevcut.
Burası mezarlık gibi bir şey. Şimdi burası neyse artık bir gidelim, bir bakalım, bir çekelim. Nedir ne değildir. Şurada benim dediğim mezar taşları zaten. Şöyle zoomlarsak görüyorsunuz zaten. Aynı stilde yukarıdaki gibi çok eski zamandan kalma. Osmanlı döneminden kalma mezarlar. Her yer kuşburnu. Şöyle bir ilerleyelim. İnşallah önüme köpek, domuz, ayı gibi yırtıcı hayvanlar çıkmaz. Herhalde balcılıkla da uğraşıyorlar. Bahçede bal kovanları var çünkü. Şu an gördüğünüz gibi bal kovanları mevcut. Değişik bir yol. İlk defa ilerliyorum buradan. Önceki geldiğimiz zamanlar ilerlemedik. Şimdi ilerliyoruz. Hani arada gruptan veya bizim Bulgaristan grubundan birinin belki de kaldığı, kendisinin veya dedesinin kaldığı evi de çekiyor olabilirim. Almalı grubuna da atacağım bunu. Atacağız bakalım. Güzel bir yer. Bir sürü ev var burada. Şöyle bakarsak çok eski evler var daha. Dediğim gibi Osmanlı zamanından kalma kiremitler. Evde öyle gözüküyor. Bazıları tabii yenilenmiş. Burada gördüğünüz gibi. Bu aradan gitsem gitmesem kararsız kaldım hani. Artık orası daralıyor. Geri dönsem daha iyi olacak gibi. Evet. Yola kaldığım yerden devam ediyorum. Şurada gördüğünüz gibi kavuklu mezarlar var. Mezar taşları mevcut. Yukarıda da görüyorsunuz birçok mezar taşı mevcut. Bu arada bayır tırmandım. O yüzden çok fazla rahat konuşamıyorum. Nefes nefese kaldık. Ama bu yol üzerinde birçok mezar taşı mevcut. Yukarıdaki mezar taşlarını izleyecekseniz abim onları çekti. Daha yakından.
Aynı şekilde burada da var.
Var abi, zaten ben buraya getirecektim hani.
Yukarıda da var çok fazla. Zannedersem altı üstü burası e, bir mezarlıkmış eskiden. Yani belki de bin dokuz yüzlü yılların başına kadar mı faal durumdaydı.
Komple mezarlık abi. Bu yol nereye gidiyor acaba? Ben aşağıyı da çektim. Şuradaki kısımları çektim.
Şöyle biraz ilerleyeceğim. Nereye gittiğine bakacağım yolun. Oradan dönerim. Buradan da yukarıya doğru yol çıkıyor. Yukarıda bir yol var biliyorum. O üst tarafta bu tepeyi tırmanınca Küçük Almalı'ya gidiyormuş o yol. Araçla belki gideriz. Aynı zamanda caminin olduğu kısımda oradan aşağıya indiğinizde orada da Şehitler Mezarlığı var. Onu çekmek istiyorum. Geçen geldiğimizde çekemedik Şehitler Mezarlığı'nı. Bakalım bu sefer kısmetse çekeceğiz. Sisli bir yolda ilerliyorum. Her şeyden, herkesten uzak. Sadece inek çan sesleri geliyor aşağıdan. Başka da bir şey yok. Börtü böcek sesleri. İnsan göremedim ama. Görsem zaten hemen röportaj yapacağım. İnsan yok. Şöyle geniş bir alana geldik. Kuş sesleri ne güzel. Ayı mayı görürsek tam macera olacak yani. Ne düşünürsen onu çekersin demişler. Vallahi çok düşünüyoruz ama. İnşallah ineğe saldırır öyle bir şey olursa benden önce. <laughs> Ha, araç geliyor bir tane. Çekeyim bari aracı da. otuz dört plaka İstanbul'dan gelmiş o da. Nereye gidiyor acaba bu yol? Babama sorayım bakayım dönüşte. Evet, çok da fazla ilerlemeyeceğim. Şöyle bir gidelim bakalım. Çam ağacı böyle. İnşallah büyüyecek bu da. Kocaman bir ağaç olacak diğerleri gibi. Tam yılbaşı ağacı olurdu aslında biraz daha gür olsa. Tabii keserek bahsetmiyorum hani görüntü olarak. Zaten canlı ağaç kesmek yasak. Birçok yapay ağaç var bunun için. Yılbaşı da yaklaştı bu arada. Bulgaristan'da geçirmek isterim. Işıl ışıl oluyor. Geçirmek nasip olmadı. Birçok yerde geçirdik. Yurt dışında, Tayland'da, Filipinler'de ama Bulgaristan'da yılbaşı yapamadık. Evet, inek sesleri arasında ilerlerken bakalım nereye çıkacak bu yamaç. Oradan dönüş yapacağım. Şurada köşeden döneceğim artık çünkü gittikçe gidesi geliyor insanın. Biraz tehlike. Dönüşte zor oluyor. Giderken anlamıyor insan. Şimdi bir de bayır aşağı doğru gidiyor biraz. Evet, orada da yolun devamı var. Çok da fazla bir şey yok. Dediğim gibi her yerde karamıklar. Keşke geçmeseydi. Görüyorsunuz koca koca karamıklar içi geçmiş. E, kuşburnu var.
Çok güzel ama yeter artık. Buradan nereye gideceğiz? Yani her yer doğa. Çok güzel. Burada sonlandırıyorum. Evet arkadaşlar, Almalı videomuz çok fazla izlenmişti. on bini geçmişti. Sabit amcayla babamın videosu çok izlendi. Bu videolar haricinde işte bu çekimleri de yapmaya çalıştık. Küçük Almalı'yı aynı şekilde çekeceğiz. Kısmetse Şehitler Mezarlığı'nı. Fakat istek vardı Emir Korkmaz, Emir abladan. Onu yerine getirebilir miyiz bilmiyorum. Çünkü Adiller biraz aşağıda kalıyormuş. Havada görüyorsunuz biraz kötü. Çamurlu yani yerler. Şöyle çektiğim zaman çamur da var. Yine gitmeye çalışırız ama tam kesin bir şey diyemeyeceğim. Çünkü Küçük Almalı'yı vesaire de çekmek istiyoruz. Bakalım nasıl olacak.